Merhaba arkadaşlar. Bugün Smok IP Kit var elimde bir tane. Smok IP Kit. Onu tanıtacağım size. Böyle bir kutu. Böyle bir kutuda. Buradan açalım bunu. Smok IP Kit. Açılışını yapalım bakalım. Burada garanti barkodu var. Orijinallik barkodu var. Şöyle açıyoruz. Bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tane Smok'un Read the user manual before using this production diye bir kartı çıkıyor. Garanti kartı ama bu herhalde Türkiye'de işe yaramıyor çünkü bunun garantisi yok. Şarj kablosu bir tane Type C, Type USB galiba. Bu da cihazımız arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. İki tane de coil geliyor bununla birlikte. Bir tane yedek coil, bir tane de üstünde olmak üzere coil geliyor. Şu şekilde açılıyor kapağı. Hava açık kapakları var. Hava açma kapama kanalları. Coil'lere bakalım. Arkadaşlar bir tane Smok'un coil'i geliyor. İki tane geliyor da bir tanesi 0.16 ohmluk coil'i. 16 ohmluk coil.
Bir tane de RPM2 0.6 ohmluk bir coil geliyor arkadaşlar. Kurulum yapacağız. Coil'imizi takalım ilk önce. Coil'in bir yönü var mı? Coil'in belirli bir yönü yok. Oturtamadım ama nasıl oluyor bu? Kullanım kılavuzuna bakalım. <clears throat> Ne diyor burada? Galiba böyle. Ama coil'i niye oturtuyorum ki ben? Şey yapacağım. İçine <clears throat> likitte koyacağım. Bakalım. Şurada bir Grip Ice likitemiz var. 130 milimlik. Gayet iyi demlendi. Bunu koyacağız.
Coin'imizi taktık. Burada bir doldurma haznesi var arkadaşlar. Doldurmak için bir tane plastik kauçuk plastik var. Burayı açıyoruz böyle. Bu şekilde. Bu şekilde açıyoruz. İçine likitimizi koyuyoruz. Dolduruyoruz arkadaşlar. 5.5 alıyor. 5.5 miligramlık alıyor. Evet, cihaz çalışıyor. 1 wattta şöyle 20 watt'a düşüreceğim arkadaşlar. 20 watt'a düşürdüm. Bakın cihaz şöyle. Şarj girişi arkada. Şarj girişi arkada. Evet. Umarım sızdırma yapmaz. Yani. Bakalım.
Evet. Cihazımız çalışıyor. Bana 20'de sert geldi. 3 kere çektiğimi gösteriyor. 1.20 saniye çektiğimi gösteriyor. Böyle. Böyle güzel bir şey. Gayet güzel. Herkese tavsiye ederim. IP80 cihazı. Kendi içinde şarjı %66 şu anda. Kendi içinde şarjı geliyor zaten. <coughs> 15'e düşürelim. Gayet iyi arkadaşlar. Ben güncel fiyatı 1750 liraya aldım. Ürünü tanıtmak için almadım. 1750 liraya aldım. Orijinallik kodları falan var burada. Doğrulamaları daha sonra size söylerim ne olduğunu. Ama cihaz zaten çalıştığı için şu anda doğrulamalara ihtiyaç yok gibi geldi bana. Evet. Evet arkadaşlar. Tanıtımımız bu kadar.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buhar performansı gayet iyi. Likit tadı da güzel. İyi yani. Gayet güzel bir cihaz. İşte bu 5 kere basınca açılıyor. Buradan watt'ı ayarlayabiliyorsun. 5 kere basınca uzun bastığın zaman kapanıyor galiba. Yok, 5 kere basınca. <coughs> Öyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.